Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
En büyük sıkıntı diz eklemlerinde hanımefendilerde kireçlenme meydana geldiği için ve beyefendilerde olmuyor mu? Oluyor. altmış beş yaşından sonra oluyor.
Oluyor.
İlk önce hemen diz kapağımızın şöyle diz kapağımızı hesapladığım zaman direkt İsmail kardeşim de şöyle kameraman arkadaşlarım gösterebiliyorsa bakın diz kapağı direkt açığa çıktı.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Diz kapağımızın hemen bir tane bandımı şöyle dış taraftan iç tarafa doğru çekerek üstüne yapıştırıyorum.
Bunu kıyafette yapmıyoruz normalde değil mi?
Tabii bunu
Yani direkt derimize yapıştırıyoruz bunu.
derimize yapıştırıyoruz. Yalnız bu banda dikkat. Bu bant. Şimdi ben buraya koruyucu bir bant takmadım. Eğer bu bandı direkt yapıştırırsak derimizi de çeker çıkartırız. Ne yapmamız lazım? Buraya bir koruyucu bant dediğimiz bantlar var. Eczanelerde satılıyor.
Hmm.
Hani işte böyle e, nasıl denir? İşte bir yerimiz yaralanır veya bir yere bir şey yapıştırılmak üzere bir şey olur. Böyle elastik bantlar var. Bunları bütün eczacı arkadaşlar biliyor. O banttan alıyoruz.
Koruyucu bant.
Önce o bandı, koruyucu bandımızı yapıştırıyoruz. Peşine temel tedavi edici bandımızı yapıştırıyoruz.
Tamam.
Bir tanesi ne yaptık? İçten dışa doğru çektik. Tabii ki bunu bir fizyoterapist arkadaşım yaparsa daha sağlıklı olur.
Evet, tabii yani bence ilkini biz yaparsak biraz riskli olabilir.
En, en güzeli onun yapması. Riskli olabilir. Bir fizyoterapist arkadaşım tarafından öğreniyoruz. İkinci olarak ise bu sefer diz kapağının yine tam diz kapağı ortada olacak şekilde birisini tam üst taraftan destekledik. Bu özellikle menisküs problemi olan kişiler de bu bantlamayı yapabilirler, genç kişilerde.
Hı hı.
İkinci olarak ise diz kapağının hemen tam iki parmak, diz kapağını ortasını hesaplayarak iki parmak altından bu sefer içten dışa doğru çekerek, evet, alt aşağıdakini içten dışa doğru çekerek diz kapağımızı burada eklemlere binen yükü azaltmak amaçlı, özellikle buradan vücudumuzdan aşağı doğru binen ekemik, e, eklemi e, ağırlığı kinezyolojik olarak başka bir noktaya kaydırdık.
Yukarıdakini dışarıdan içe almıştık. Alttakini içeriden dışarı doğru. Tamam. Hı hı. Hı.
Buradan da başka bir noktaya doğru kaydırdık. Bu sefer diz kapağımızda sanki hiçbir şekilde yük binmiyormuş gibi kişiler, bunu özellikle kireçlenmesi olan kişiler yaparsa ağrısız bir şekilde gün içerisinde ayakta ne kadar kalırlarsa kalsınlar herhangi bir şekilde ağrıları olmuyor.
Hı hı.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.